Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız ve ürün inceleyeceğiz. Biliyorum siz de bu gibi videoları seviyorsunuz çünkü ben de çok seviyorum. Çok güzel oluyor, izlemesi çok eğlenceli oluyor. O yüzden bu ürünü beklettim ve size göstermek istedim. Öncelikle çeyiz hazırlığında olan arkadaşlar, evine yeni eşya almak isteyenler, eşyasını değiştirmek isteyenler bu videoyu mutlaka kaçırmasın, izlesin. Çünkü gerçekten güzel bir ürün aldım. Değiyor yani, gerçekten değiyor. İzlemenize değiyor. Mutlaka izleyin. Tam bir fiyat performans ürünü aldım arkadaşlar. A101'den aldım. Her yerde var mı bilmiyorum ama A101'lere bakın, araştırın. Ürüne geçelim, hemen göstereyim. Evet, ürünümüz bu. Şu an dışarıda kar yağıyor. Çok güzel yağıyor. Hava açık, güzel. O yüzden ekran parlıyor. Şöyle yakından göstereyim. Bu ürünü aldım arkadaşlar. Gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Kutu açılımı yapmadan önce söyleyeceklerim var. Onları bir söyleyeyim. Ben bu zamana kadar neden mikser almadım? Çünkü Karaca'nın Antrasit 2108'li blenderını kullanıyorum. Çok memnunum. Onun çırpıcısını, yani onun mikserini almak istedim ama bayağı bekledim, bekledim, bekledim. Araştırdım, hiçbir yerde bulamadım. O yüzden beklediğimle kaldım. Çırpıcım yoktu. Bir şey yapamıyordum. Biraz zorlanıyordum ama el çırpıcısıyla bir şekilde hallediyordum. Ama artık dedim ki Ayşe bekliyorsun ama boşuna bekliyorsun. Çünkü o ürün stoklarda yok, çıkmıyor yani, boşuna bekleme dedim ve baktım mikser fiyatlarına. Bir mikser fiyatları bayağı uçmuş arkadaşlar. Bu set olarak bahsetmiyorum. Hani doğrayıcı, blender, mikserden bahsetmiyorum. Sadece tek olarak mikserden bahsediyorum. Fiyatlar uçmuş arkadaşlar. En ucuzu 300 TL'ydi internette, Trendyol'da. Hepsi burada da. Yani her sitede fiyatlar uçmuştu. 300 TL, 400, 500 hepsi baya baya yükselmişti. O yüzden ben de A101'de alışveriş yaparken Ayhan'la birlikte bu ürün gözüme takıldı. Acaba alsam mı almasam mı? Fiyatı 139 TL'ydi arkadaşlar. 140 TL'ye inanabiliyor musunuz? Mikser hem de şu anki durumda bu fiyata 140 TL, 139 TL mikser almak çok zor. Bu karşıma çıktı ve çok şaşırdım. Acaba dedim nasıl bir ürün? 140 TL'ye alsam elimde patlar mı? Bilmiyorum. Ve risk aldım. Ayhan'a da sordum, alayım mı acaba? Zaten miksere ihtiyacımız var. Her şekilde alacağız. En azından uygunu alayım, belki güzel çıkar.
Dedim ve ürünü aldım. Beklettim. Size de video çekmek istedim. Belki mikser ihtiyacı olanlar, çeyizini hala almamış olanlar vardır. O yüzden size de paylaşmak istedim. Neden siz de uygun fiyatlı bir ürün almayasınız değil mi yani? O yüzden sizle de paylaşmak istedim. Ürün incelemeden önce arkadaşlar özelliklerinden bahsedeyim. Çok ufak. Evet, 140 TL ufak. Aslında ufak olması benim açımdan çok iyi. Çünkü yer kaplamıyor. Her yere sığdırabilirim bu ürünü. Ağır da olmaz en azından. Yani öyle tahmin ediyorum. Daha açıp hiç bakmadım. Sizinle birlikte beraber bakacağız. 140 TL'ye uygun fiyatlı yani ve aynı zamanda küçük, her yere sığdırabilirim. Elimde ağırlık olmaz. Yani böyle yaparken, bir iş yaparken beni zorlamaz. Çok güzel o yüzden. Şöyle iki başlıklı, tek başlık da değil. Ürünü açalım arkadaşlar. İnanın sizinle birlikte yeni açıyorum. Şimdi açıyorum beraber. Evet. Şöyle mikser olarak iki tane başlığı. Bunların daha ince olanları var biliyorsunuz ama bunlar daha iyi diyebiliyorum. Yanlışım varsa düzeltin lütfen. İki tane yoğurma başlığı çıktı. Hamur yoğurma başlığı yani. Ve ürünün kendisi arkadaşlar. Haydi açıyoruz. Şu sese bakın arkadaşlar. Çok güzel. Evet, ürünümüz bu. Hemen yakından göstereyim. Parladığı için gösteremiyorum. Evet, Kiwi markası. Hiç kullanmadım daha önce ama duydum. Markanın güzel olduğunu biliyorum. Uygun fiyatlı, fiyat performans ürünleri olarak çok ürünü varmış. Böyle. Gayet küçük ve hafif. Şöyle göstereyim. 5 tane düğmesi var. Böyle yana çevirip açıp kapatabiliyorsunuz. 0 düğmesi var. Buradan kapatıyorsunuz. 5 düğmesi var böyle ayar olarak. Görüyor musunuz? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ve bu düğmeyle de başlıklarınızı çıkarıyorsunuz. Hemen göstereyim. Çok hafif, gerçekten beğendim. Bayağı hafifmiş ya. Evet, hemen takalım bakalım nasıl oluyor. Başlıkları da uzun. Yani bir kaba rahatlıkla sığabilir. Arkadaşlar bu ürünü Trendyol'dan araştırdım. Çoğu kişi memnun. Sıçratmıyor diyorlar. Evet, şimdi takıyoruz. Taktık.
Evet. Böyle. Gayet güzel bence. Bu arada arkadaşlar kullandıktan sonra da size video çekeceğim. Bakın bu düğmesi de ne işe yarıyor? Şu düğmesi de işe yarıyor arkadaşlar. Hemen onu göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle zorladığınız zaman çıkmıyor. Bu düğmeyle bastığınız zaman bakın çıktı. Evet. Böyle. Şimdi diğer başlıkları takalım. Bunlar da hamur yoğurma başlığı. Tık diye takıyorsunuz. Evet, taktım. Bakın bu da çıkmıyor. Gayet güzel. Ve düğmeye basıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Güzel. Yani bence güzel. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu gibi ürünlerde, yeni ürünlerde, plastik olan ürünlerde ilk çalıştırdığınızda kokuyor. Bu bütün markalarda oluyor. Yani en iyi markayı aldığınız zaman bile ilk kullandığınızda kokuyor. Bunda da koku yapıyormuş ilk kullandığınızda ama zaten yorumlarda bunun olması çok normal. Çünkü zaten yeni ürün, yani ilk siz kullanıyorsunuz. Tabii ki böyle bir şey olur yani. Yeni ürünlerde plastik kokusu olur. Ama çoğu kişi memnun dediğim gibi. Eğer ben uygun fiyatlı bir şey almak istiyorum, uygun fiyatlı bir şey arayışındaysanız eğer mutlaka bu ürünü alın. Çünkü yorumlarda gerçekten herkes memnun. Türkiye'nin bu halinde 140 TL'ye elektronik eşya almak da biraz bence zor. Kablosu da arkadaşlar diğer mutfak eşyaları gibi kablosu uzun değil. Tam 1 metre sanırım. Hemen açıp göstereceğim size de onu. Evet. Evet, tam 1 metre kablosu. Bence yeterli. Çok da uzun olunca da olmuyor bence. Evet, şöyle tekrardan takıp göstereyim size. Takması kolay. Evet, herhangi bir zorladığınızda çıkmıyor. Buradaki düğmesiyle basıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Basıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Bu kadar kolay ve basit. Hem yer kaplamasın, hem ağır olmasın, kolumu yormasın, hem de böyle fiyat performans ürünü, uygun fiyat arayışındaysanız mutlaka bu ürüne bakın bence. Her A101'de var mı bilmiyorum ama bir araştırın. İnşallah size yakın olan yerlerde de bulabilirsiniz. Garanti belgesi 2 yıl arkadaşlar ve müşteri hizmetleri numarası da var. Web sitesi de var. Web adresi de var arkadaşlar. Her şekilde teknik servise, çağrı merkezine ulaşabiliyorsunuz. Bu da bilginiz olsun. Herhangi bir arızada ürünle ilgili teknik servis çağrı merkezi var. Hemen geri dönüşüm yapıyorlarmış size. O yüzden bu da güzel bir şey. Hem bu arada özelliklerinden bahsetmeyi unuttum. En önemlisi, hemen anlatıyorum.
İki başlıklı, hem mikser çırpıcısı var hem hamur yoğurma başlıkları var. O da iki tane. Ondan sonra 5 ayar var. Yani düğmesi 5 adet göstermiştim size. Birinci ayarda, ikinci ayarda, üçüncü, dördüncü, beşinci ayarda kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar başlıklara çıkarma düğmesi var. Burada gösterdim onu da size zaten. Ve 200 devirde arkadaşlar. Devir olarak 200 devirde bence yeterli olur. Yorumlarda okumuştum zaten bir krem şanti veya bir pankek ya da bir yumurta beyazını ak haline çok rahatlıkla getirebiliyormuş. Bu zaten bizim için en önemlisi bence. Ve bir kek yaparken çırpması, yani bizim istediğimiz zaten bunlardı. Bunları da zaten sağlıyormuş. Arkadaşlar inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kutu açılımını yaptık, inceledik. Diğer videolarıma giderseniz onları da görürsünüz ve mutlaka izlemeyi unutmayın. Onlar da sizin için çok verimli olacak bence. Eğer çeyiz hazırlığındaysanız, yeni eşya alacaksanız eğer mutlaka o videoları da izleyin. Artık kapanışı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kar yağıyor. Çok güzel. Arkadaşlar sabırsızlandım ürünü kullanmak için. Diğer videoyu beklemedim. Bu videoda size kullanımını da gösteriyorum. Yumurta akını nasıl güzel hale getirdi. Bakın nasıl katı, hem de o kadar çok karıştırmamama rağmen. Şimdi birinci kademede açıyorum. 2. Şu an 5'te arkadaşlar. Hafif, çok hafif, kullanımı çok kolay. Ve gerçekten işlev sağlıyor arkadaşlar, bakın. Hiç pahalı bir ürün almanıza gerek yok. Alın bunu, kullanın arkadaşlar. Çok beğendim. Gerçekten 139 TL'ye alınacak çok güzel bir mutfak eşyası arkadaşlar. Alın bunu. Yumurta akının kıvamına bakın arkadaşlar. Çok çırpmadım üstelik yani. Tam bir fiyat performans ürünü. Mutfak aletini mutlaka alın arkadaşlar. Benden tavsiye size. Eğer pahalı bir ürün almak istemiyorsanız çeyiz alışverişinde olan arkadaşlar mutlaka bu ürünü alsın, kullansın, bir şans versin bence. Üstelik arkadaşlar çok hafif. Bakın kullanımı çok kolay. Düğmeyi çeviriyorum ve çalıştırıyorum. Aşırı aşırı hafif. Kullanımı çok kolay. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yorumlarda anlatıldığı kadar varmış. Bu arada arkadaşlar çubuk boyları da ideal. Bakın bu borcama rahatlıkla giriyor.
Çubuk boyları ideal. Yani bakın yumurta akını nasıl bir hale geldi. Bakın çeviriyorum ve düşmüyor. İşte size en güzel gösterme örneği. Yumurta akını katı bir hale aldı ve düşmüyor. İşte bu canavar yaptı, uygun fiyatlı canavar yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hiç sıçratma da yapmıyor. Bakın. Bunu bitirdim. Elimde sıra. Hiç sıçratmıyor arkadaşlar. Hiç sıçratmıyor, onu da söyleyeyim. Muzlu rulo pasta yapıyorum bu arada.